Füzuli rayonunun Qaraxanbəyli, Qərvənd, Kənd Qaradiz, Yuxarı Abdurrahmanlı, Cəbrayıl rayonunun Böyük Mərcanlı və Nüzgar kəndləri azad edilib.
Azerbaycan ordusu Murovdağ zirvesini de işgalden kurtardı. Zirvede kontrolün sağlanmasıyla işgal altındaki bölgeleri Ermenistan'la birleştiren karayolu Azerbaycan ordusu tarafından izlenebilecek. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in dış politikalardan sorumlu yardımcısı Hikmet Hacıyev, Ermenistan'ın ihlallerini TRT Haber'e değerlendirdi.
Artıq bir sıra köylərimizi və Murovdağ silsiləsində çox stratejik üstünlüyü olan zirvələri işğaldan azad etmişlər və Ermənistan Silahlı Qüvvətlərinin də çox ciddi itkiləri vardır. Və amacımız da Azərbaycan torpaqlarının ki, nəhai işğaldan azad edilməsinə nail olmaq.
Azerbaycan'da Terter'in Kapanlı köyü Ermenilerin ateşi altında. Köy sakinleri Ermenistan zulmüne karşı seslerini dünyaya duyurmaya çalışıyor. Köy sakinlerinden İsrail Hacıyev sık sık Ermenilerin saldırılarına maruz kaldıklarını anlattı. Ermenistan ordusunun Azerbaycan yerleşim yerlerine ağır silahlarla ateş ettiğini dile getirdi. Hacıyev, kadınlar, yaşlılar, çocuklar hepsi evlerini terk ediyorlar diye konuştu.